Merhabalar, iyi hafta sonları, hafta içi izleyen arkadaşlara da iyi günler. E, bu bölümde Chapter dokuzu Genel Programlama e, adlı bölümü kapatıyoruz. altmış beşte kalmıştık. altmış beşten altmış sekize kadar tek videoda işleyeceğim. Çünkü buralar biraz daha sohbetvari ilerleyen konular. E, çok kod göstermeden ilerleyeceğimiz için, e, tek videoya sığdırabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım. Videolara da geçmeden önce birkaç tane Azeri arkadaşımla muhabbet etme imkanım oldu. E, çok faydalı olduklarını söylediler. Çok mutlu ettiler beni. Umarım diğer izleyenler de aynı faydayı alıyordur. E, iyi yorum yapan, e, faydalı olan herkese teşekkür ediyorum. Umarım ilerleyen videolarda bu şekilde faydalı olmaya devam eder. Dedikten sonra başlayalım. altmış beşinci bölümümüz Prefer Interfaces to Reflection diye bir konu başlığı atmış. Biz Reflection'ı çok detaylı bir şekilde işledik. Videonun altına bunun Reflection'ı anlattığımız dersin linkini koyacağım. O derste de ne yapmıştık? Reflection'ın tanımlamasını yapmıştık. Bir tane sınıf oluşturduk. Bu sınıfın metodlarına eriştik, e, sınıfa eriştik, manipülasyonları gerçekleştirdik vesaire vesaire gibi, e, detaylı incelemelerimizi yapmıştık. O videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Peki bu bölümde kitap neden bahsediyor? Reflection'ın, e, reflection, yani refleksif bir kod yazmanın zor olduğundan ve okumasının da zor olduğundan bahsediyor kitabımız. Şimdi zaten açtığımız zaman bir metodu erişmek bile hani normal bildiğimiz, e, geleneksel Java hani bir sınıfın metoduna erişmesinden biraz daha farklı oluyor. O yüzden yazması da okuması da bir tık zor oluyor. Bununla beraber biz refleksif kod kullandığımız zaman e, kitabın da şurada bahsettiği gibi compile time'da tip güvenliği, tip kontrolünü, e, çoğu zaman elimizden kaybetmiş oluyoruz. O yüzden reflection'lı kod yazarken, refleksif kod yazarken biraz daha dikkatli olmamız gerektiğinden bahsediyor kitabımız. altmış beşi böyle kapatabiliriz. O açıklamadaki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum bilmiyorsanız Reflection'ı. E, diğer bir bölümümüz Item altmış altı, Use Native Methods akıllıca. Yani native, native metotları akıllıca kullanın diyor. Nedir Native Methods? Şimdi bu da ayrı bir konu aslında. Kitabımız çok az değinmiş. Yarım paragraf anlatmış bu konuyu. Ben de çok detayına girmeyeceğim ama genel mantığını şöyle bir anlatayım. Java bildiğimiz gibi Java'nın felsefesi şu. Bir kere yaz, her yerde çalıştır gibi bir felsefesi var Java'nın. Yani ne? Platform bağımsız. Şimdi platform bağımsız yazdığımız bir dil platform spesifik bir işlem yaparken zorlanabilir. Bu yüzdendir ki şuradan okuyalım. Java Native Interface diye bir kavram var. Bu da ne yapıyor? Sizin kodunuzu C, C plus plus çağıran hale getirebiliyor. Hani gidip siz C ve C plus plus'ta yazılmış bir kodu doğrudan kodunuza entegre edebiliyorsunuz. Bunun da kendi çapında riskleri var. Ee, şöyle bir araştırmanız, araştırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Java Native Interface nedir, nasıl kullanılır gibi araştırsanız daha detaylı bilgilere erişebilirsiniz.
Ama dediğim gibi kodunuzu platform spesifik işlemler de yapabilir hale getirdiğinizde yarın bir gün bir değişiklik gerektiğinde başka bir platforma geçtiğinizde falan başınıza dertler açabilir. Bu konunun detayına çok girmeyeceğim. Kitapta çok girmemiş. Referansımız kitap. Yani çok detayına girseydi ben de e, anlatırdım. altmış kaçı? altmış altıdaydık. altmış yedinci bölüme geldik. altmış yedinci bölüm yine önemli bir bölüm. altmış yedinci bölümün temel özeti şu şekilde. Siz bir yazılım yaparken hızlı programlar yerine iyi programlar yazın felsefesi var. Burada. Ne demeye çalışıyor? Mesela siz bir design pattern kullandınız. Ben bu, burayı şöyle özetlemek istiyorum. Bir tane Java sınıfınız var. Gidiyorsunuz o Java sınıf içerisinde bin satırlık kod olsun. Ama normalde güzel bir design pattern'e oturtsanız üç sınıfınız olacaktı veya dört sınıfınız olacaktı. İşte sınıf başına iki yüz kod, iki yüz, iki yüz satır, üç yüz elli satır falan kod düşecekti. Ama aynı işlemi yapan kod olsun. Birebir aynı işlemi yapsın. Bir sınıfta bölmediğinizi düşünün. Bir sınıfa bin kod, bin satır kodu topladınız. Bu da bir ihtimal. Şimdi şöyle bir durum var. Bu ikisi de belki baktığınız zaman performans açısından aynı şekilde çalışacaktır. Hani aynı sürede çalışacaktır. Ama burada önemli olan şu. Yarın bir gün ben bu şirketten ayrıldığım zaman veya Ali bu şirketten ayrıldığı zaman veya X bir kişi ayrıldığı zaman oradaki kodun okunabilir olması lazım. Kolay düzeltilebilir, değiştirilebilir, değişime açık bir kod olması lazım. Siz, biz bu yüzdendir ki zaten böyle design patternlerimiz var. Normalde mesela bir herhangi bir sorunda design pattern kullanmasanız da normal bir çözüm yapsanız belki çalışma süresi arasında ciddi bir fark etmeyecektir. Sonuçta hepsi byte code'a dönüştürülüyor ama biz bu güzel kod, hani tasarım stillerini çoğu zaman kendi kendimiz için yapıyoruz aslında. Hani kolay manipüle edilsin, kolay düzeltirsin diye. Yarın bir gün iyi, güzel temelde yazılmış bir kodda, güzel bir paterne uydurulmuş, işte util sınıfları ayrı, belli bir düzeni olan bir kodda performans sorunu olduğunda sizin onu düzeltmeniz daha kolay olacaktır. Çünkü belli. Kod kolay okunabiliyor, kolay değiştirilebilir, değişime açık bir kodsa büyük ihtimal hızlı da çalışacaktır da zaten böyle bir kod. Yine de yarın bir gün bir sıkıntı çıktığında kolayca düzeltebilirsiniz. Bu optimizeye açık bir koddur hani. O yüzden e, buna dikkat etmemiz gerekiyor. E, altmış yedinci bölümün bize söylediği tam olarak bu diyebilirim. Gel gelelim diğer bir konuya. Java'daki e, isimlendirme convention'ları bu bölümümüz. Bunun için ben direkt Oracle'ın kendi dokümanından aldım. Naming Conventions. Direkt buradan bakarak gideceğiz. Java'da bizim neyimiz var? Paketlerimiz var. Bunun bir ileri sayfası da ne anlatmış?
Tamam. E bizim bir şey merak ettiğim için baktım. Bizim ne, nelerimiz var? Paketlerimiz var, sınıflarımız var, interface'lerimiz var, metotlarımız var ve sabitlerimiz ve değişkenlerimiz var. Bunların belirli bir isimlendirme paterni var Java'da. Bunları bilmemiz lazım ve buna göre yazmamız lazım. Bunların belirli kuralları olmasının nedeni yine aslında bir önceki dediğim şeylere paralel. Herkes tarafından kolay okuna, okunulabilir olması ve ortak bir dili konuşmamız aslında. Paketler, siz de zaten gözlemleyebilirsiniz paketleri. Bakın Java, Language, Reflect, Constructor gibi geldiğimde benim ha, ne hangi paketi kullanıyorsam paketin isimlendirmesi aslında şöyle. Mesela Apple'ınsa bu Apple'ın com, Apple, QuickTime. Mesela Apache'nin bir şeyini kullanıyorsanız org Apache. Apache'de org muydu? Bunda var mı? Bakayım bir. Hemen import org'lu bir şeyimiz var mı? Mesela evet, Apache'de org'muş. Org Apache, Apache'den gittim Catalina'yı aldım vesaire gibi hani daha okunabilir tarzda genel olarak an el sıkışılan konu bu şekilde olmuş paketlerde. Sınıflarımız, bu zaten genel kuralımız. Bir sınıf oluştururken ilk baş harfini büyük yapmak zorundayız. Ondan sonra sınıfa bir şey daha ekliyorsak o da büyük harfle başlamak zorunda. Mesela image sprite diye bir <clears throat> örnek vermiş kitabımız bizim için burada. Biz de yine e, derslerimize test reflection mesela T de büyük, R de büyük. Bu tarz isimlendirme yapmanız gerekiyor sınıf oluştururken. Interface'lerin de sınıftan bir farkı yok. <clears throat> Zaten interface'de biliyorsunuz sınıf arasındaki en, yani şunu interface dediğimde burası bir interface'e dönecektir yani. Pardon. Burayı değil şuraya. Interface diye. Zaten şuradan direkt bir örnek açalım. İlla ki hemen bulalım bir interface. Interface. E, buradan hemen bulabileceğim bir interface var mı? Kullandığım. Mesela şurası. Public interface. Yani arasındaki fark bu zaten. Hani bir class yerine interface gelmesi. O yüzden bu da sınıfla aynı mantıkta yazmanız gereken bir e, isimlendirme düzeni var. Bu metot, bunları konuşmuştuk zaten. Metot isimlerimizi verirken ne yaptığını anlamamız lazım. Mesela run'ın bir koş olduğunu anlıyorum. Bir şey koşturacağım. Yani e, direkt baktığım zaman e, kodu da biraz incelediğimde ha bu run bu run'mış diyebileceğim bir özellik. Mesela is is prime. E, bu bir prime number mı mesela? Yani direkt okunabileceği, an, okununca anlayabileceğimiz bir şey aslında. Get background, arka planı al. Doğrudan anlayabileceğimiz şekilde isimlendirmeler yapmamız gerek. Burada da camel case kullanıyoruz. Başlarken küçük harfle, devamındaki gelecek şey büyük harfle başlıyor.
<clears throat> Burada e, değişkenlerimiz biliyoruz hep küçük harfle başlıyor. Mesela benim uzunluğum, benim kısalığım vesaire gibi parametre isimlendirmeleri veriyoruz. For loop'larda biliyorsunuz i'leri, j'leri kullanabiliriz. Karakterlerde C, yani istediğiniz herhangi bir karakter tek harfli de kullanabiliyorsunuz. Burada zaten sizin için söylemiş. Sabitlerde aslında bunlardan da yine bahsettik. Sabitlerde e, hepsi büyük harf ve kelimeleri alt tire ile ayırmamız gerektiğini de zaten geçmiş videolarda bahsetmiştik. Burada da tekrar özet geçmiş olalım. Mesela tanımlıyoruz burada min alt tire width, get the C P U. Mesela bu yine bir constant tanımlaması yapmışız böyle. Oracle'ın kendi dokümanı, kendi önerdiği e, kuralları burada. Bu video ile ilgili diyeceklerim bunlar. on dakikaya sığdırdık. Çok uzun bir videoda olmadı. Genelde konuştuğumuz bir video oldu. Ee, böylece ne yaptık? Chapter dokuzu bitirmiş olduk. Yine anlamadığınız bir şey olursa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Exception bölümünde görüşmek üzere.